Merhaba, hoş geldiniz.
Burada merhaba. Gelen Kazaklarımıza, kardeşlerimize yardım amaçla geldik buraya. Burada Türk kardeşlerimize de çok büyük şeyler yapılıyor Kazakistan yardımseverlerde.
Bu çadırda.
Burada Kırgızistan e, kardeşlerimizin yaptığı e, çadırlar var ve Kazakistanlıların yaptığı çadırlar var. Toplam belki tam olarak bilmiyorum yüz elli var. Ama e, hedef iki yüz, iki yüz çadır dikilmesi lazım. Burası e, demirden yapılma, çürümez. Kapısı var. Yan tarafın kerege diyorlar. Bu e, dikilen demirlere uh diyorlar. En büyük üstündekine şanırak diyorlar.
Hı hı.
Toplam otav diyorlar. Otav. Otavımızın etrafı da keçilerle sarılı. Yani sıcak tutar. İnşallah Türk kardeşlerimiz de, Türk aileler burada güzel çocuklarıyla sıcak sıcak e, yani yatarlar. Buralar bir binalar dikilene kadar.